Ferhat, çocuklar aradı, birileri geldi sizin camı çerçeve indirdi dediler.
Aynen indirmişler. Alacak bir şey bulamayınca da aynı şekilde arazi olmuşlar. Ver ben yapayım, ver.
Yok yok yaparım ben. Ne umuyordu acaba? Bir ara böyle kuyumculara da dandılardı. Her gece bir kuyumcunun kepengini patlatıyorlardı. Gerçi orada dünya kadar altın para var. Ne bulacağını sanıyordu ki gariban burada.
Sen hırsızlara gariban mı dedin az önce?
Ya gariban olmasa burada ne işi var? Yatacak yeri yoktu belki. Bir çorba bir yatak için girdi. Baktı bulamayınca tüydü.
Bazen seni gerçekten anlamıyorum babam ya.
E iyi. Ben de seni anlayamıyorum çoğu zaman. Demek ki derdimiz ortak. Bu gece ben burada kalayım. Yarın sabah Ahmet'i ararım, gelir camı takar.
Ben varken.
Camcılığa mı soyundun benden habersiz? Hayırdır?
Hayır babam, ben kalırım yani. Sen niye kalıyorsun? Buraları da toplarım. Şurada da yatarım. Daha önce yatmadığım yer mi? Ver bana. Söyle baba.
Hiç.
Baba. Söyle.
Dikkat et kendine. Ederim ediyorum falan deme sakın. Hiç etmiyorsun çünkü biliyorum. Gözün kapalı atlıyorsun her şeye.
E o zaman niye?
Niye söylüyorsun diyeceksin. Söylemezsem içim rahat etmiyor.
Tamam. Ederim. Hadi. Hadi sen git, ben buraları toplayayım.
E, şimdi karakola falan gidip anlatmak lazım yani. Onu da yarına mı bırakalım?
Babam hallederim ben. Ben hallederim. Sen merak etme.
Peki. Allah'a emanet ol oğlum.
Sen de.
Bunu mu arıyorsun?
Hı. Çok mu zeki sanıyorsun sen kendini?
E yani. Mesela ben böyle bir şey yapmam. Bir yere girdiysem masada telefon falan unutmam. Ama bak bunların hepsi ne biliyor musun? Tecrübesizlik. Zamanla daha dikkatli olacaksın. Buldun mu aradığını? Önce soruma cevap ver. Buldun mu aradığını?
Neyin peşindesin bilmiyorum. Ama bu iş burada bitmez. Bir gün bir yerden açık vereceksin Ferhat ve emin ol ben onun ne olduğunu bulup
Ortaya çıkaracaksın. Hadi hayırlısı. Ama bulunca bana da söyle. Merak ederim.
Aşkım, keşke sen de yanımızda olsaydın.
Şehnaz ve Ferhat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.